Hoş geldiniz. Türkiye'ye Atatürk'ten sonra 100 yıldır tek bir devlet adamı geldi. O da Sayın Bahçeli'dir. Bu söz kanlı katil Abdullah Öcalan'a ait ve kısa süre önce kendini ziyaret eden DEM Partililere söylendi. Aynı Apo yine Devlet Bahçeli süreci kendi partisini karşısına alarak yürüttüğünü ifade etti. Katil Apo'daki Bahçeli aşkı karşılıksız değil. Devlet Bahçeli de Öcalan'a şiir gönderdi. Değerli dostlar, Bahçeli'yi hayatında bir kere bile görmeyen bebek katili Apo, Bahçeli'nin büyük devlet adamlığını nasıl keşfetti bilmiyorum ancak Bahçeli'yi çok iyi tanıyan biri olarak benim yakından bildiklerim, tanıklıklarım var. Mesela 2002'de ortaklarına ihanet edip AKP'nin önünü açması ve MHP'yi baraj altına bırakması var. Mesela 2002'de seçimi kaybeden gitmeli, ben de istifa edeceğim deyip Mesut Yılmaz'la Tansu Çiller'i istifaya zorlayıp sonra kendisinin istifa etmemesi, yani sözünden cayması var. Mesela Avrupa Birliği'nin bütün dayatmalarına boyun eğmesi var. Mesela ne gerek var diyerek Türk Dünyası Kurultayı'nı iptal etmesi var. Mesela Sadi Somuncuoğlu yerine Ahmet Necdet Sezer'i Cumhurbaşkanı adayı olarak dayatması var. Mesela FETÖ Türk Silahlı Kuvvetlerine operasyon yaparken yargı kararlarına saygılı olunmalı deyip Fethullahçı çeteye destek vermesi var. Mesela yine Gazi Üniversitesi'nde asistan iken 16 yılda değil profesör, değil doçent, yardımcı doçent bile olamaması var ki Türkiye'de 8 sene içinde profesör olan onlarca isim var. Keza başkalarının hazırladığı parti broşürleri dışında okunabilecek tek bir kitabının olmadığı hakikati de var. Aynı şekilde eline iki kere %100'lük fırsatlar geçmesine rağmen biz haddimizi biliriz diyerek Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık tekliflerini geri çevirmesi var. Önce 1999 seçimleri hemen sonrasında Tansu Çiller ile Recai Kutan'dan başbakanlık teklifini almış, sonrasında da Süleyman Demirel'in görev bitiminde yine Çiller ve Recai Kutan tarafından Cumhurbaşkanlığı adaylığı önerilmişti ki o günkü meclis aritmetiğinden hareketle o teklifleri kabul etseydi Devlet Bahçeli vallahi başbakan da olurdu, Cumhurbaşkanı da olurdu. Evet, Türkiye'ye hizmet için böylesi fırsatları yakalayıp geri çeviren birine 100 yılın en büyük devlet adamı demek ancak katil Abdullah Öcalan'a özgü bir şey olabilir. Peki Apo durduk yerde bunu niçin yapsın, niçin söylesin derseniz, hayır, durduk yerde yapmıyor. Kendine önder dediği için, kendini idamdan kurtardığı için, siyaseten önünü açtığı için, yani kişisel sebeplerle yapıyor. Evet, Abdullah Öcalan ile Devlet Bahçeli dar alanda el ele verdiler, yekten paslaşıyorlar. Peki bunun perde arkası nedir derseniz, bunu Bahçeli'nin akıl hocası olduğu söylenen eski MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun'a sormak lazım. Toplatılıp mahkeme kararıyla tekrar yayınlanan Bahçeli ve Ülkücüler Hakkında Her Şey isimli kitabında uzun uzadıya aktarılıyor. Bu Bahçeli, Abdullah Öcalan'ı idamdan kurtaran isim. AKP öncesindeki DSP-MHP ANAP koalisyonunda idam cezasını kaldıracak teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na gelince komisyon üyesi olan MHP'li hukukçu milletvekili merhum Mehmet Gül Bahçeli'ye giderek şunu söylemişti. Sayın Genel Başkanım, idam cezasını kaldırırsak, katil Apo'yu idamdan kurtarırsak PKK bitmeyecek. Tam tersine gün gelecek katil Öcalan'a siyaset yolunu açacaklar ve devletimiz de yıkılma tehdidiyle yüz yüze gelecek. PKK belasından kurtulmak için idam cezasını kaldırmayalım, Abdullah Öcalan da idam edilsin. Devlet Bahçeli bu sözleri eden Mehmet Gül'e tepki gösterip hemen bu odayı terk et, idam cezası kalkacak o kadar. İstemiyorsan Milliyetçi Hareket Partisi'nden derhal istifa et.
Bakın bu aktardıklarım yıllar yıllar önce kitabımda yazdım ki afaki değil. Bizzat yakın dostum olan Mehmet Gül'den birebir dinlediklerimdi. Evet, 25 yıl önce 50 bin kişinin ölümünden sorumlu olan katil Öcalan'ı idamdan kurtaran Devlet Bahçeli'dir ve bugün de önder diyerek onu omuzuna alıyor. Şiirler gönderiyor. Bunun açıklaması, bunun yorumu Bahçeli'nin görev adamı olmasıdır diyenler var. Nitekim bunları yazdım diye Devlet Bahçeli yıllar önce bana 4 ayrı dava açtı. Lakin yaşananlarla merhum Mehmet Gül'ün haklılığı ortaya çıktı, kanıtlandı. Evet, Abdullah Öcalan bugün artık tırnak içinde önder, Türkiye'nin yeni anayasa yapıcısı ve de yeni siyaset belirleyicisidir. Son tiyatronun senaryosunu da Şenkal Atasagun'la Hakan Fidangiller yazarken uygulamayı Bahçeli ile Öcalan yapıyor. Maalesef MHP müdürü bir süredir kanlı katil APO'nun alenen sözcüsü gibi davranıyor. Bütün bunların sonucunda da AKP, MHP, DEM ya da Erdoğan Bahçeli APO bloku koalisyonu örtülü olarak kurulmuş oldu. Özellikle Devlet Bahçeli'ye sormak istiyorum, cevap versin. Bu nasıl bir sözde barıştır ki Milliyetçi Hareket Partisi dün yapılan sözde barış seremonisine, yani törenine bile katılmadı, katılamadı. Madem barış diyorsun, madem önder diyorsun, madem APO'ya şiirler gönderiyorsun, katılsana tören tülatına. Aynı şeyi AKP de yapmadı, yapamadı. Çok açık, milletten utanıyorlar ve korkuyorlar çünkü başka hangi sebeple, niye katılmasınlar? Öyleyse yani törene bile katılamıyorsanız Allah aşkına siz hangi barıştan söz ediyorsunuz? AKP milletvekili Şamil Tayyar'ın şu mesajı hadiseyi özetlemekte. 30 PKK'lı dağdan inip kameralar önünde silahlarını ateş çukuruna attı. Sonra indikleri mağara merdivenlerinden uygun adımlarla yeniden tırmandılar. Ortada sadece eski model birkaç parça yanık silah kaldı. Aynı saatlerde YPG-PYD Suriye'de ağır silahlarla şov ve gövde gösterisi yaptı. Evet, bunu söyleyen bir AKP'li. Hakikat bu iken PKK silah bıraktı, öyle mi? Pardon ama Amerikalıların binlerce tırla PYD-YPG'ye gönderdiği silahlar nerede? Ne olacak bunlar? Bu arada millet farkında değil, milletten gizleniyor. Sahi PYD'yi kurduran kim biliyor musunuz? Abdullah Öcalan. AKP iktidarı güya Beşar Esad'ı zayıflatsın diyerek Öcalan'dan bu örgütü hapisteyken kurmasını istedi. APO da bu örgütü hapisteyken kurdurdu. İşte o PYD şimdi binlerce tır dolusu silah ile donanımlı 100 bin kişilik PKK ordusu oldu ve fiili PKKistan'ı kurdu. Bu arada Devlet Bahçeli'nin barış dediğine APO ile PKK zafer diyor ve haftalar boyu kutlamalar yapılıyor. Silahlı mücadelemizin sonucunu aldık diyorlar. Söyleyin, bunun neresi tarihi dönüm noktasıdır, nesi sevinç kaynağıdır? Yine silahların teslim edilmeyip yakılması söz konusu ki mesajı ve anlamı ortada. Ahmet Türk'ün bu tiyatro törene katılması için yurt dışı yasağının kaldırılması ne demektir? Böyle kanun, böyle hukuk ve ondan önemlisi böyle devlet olunabilir mi? İşte devlet bu hale getirildiği için zaten dün akşam DEM Partililer yani kravatlı PKK'lılar ilgili mahkemeye adeta ultimatom verdiler, adeta tehdit ettiler. Derhal Selahattin Demirtaş ile Figen Yüksekdağ'ı bırakın dediler. Evet, meclisteki PKK yargıya açıktan emir veriyor, pala sallıyor. Bunun yorumu açıklaması Türkiye'nin devlet olmaktan çıkması değil mi? Öyle olduğu için zaten AKP döneminde devlet yıkıldı ki bunu söyleyen ben değilim, bizzat Tayyip Erdoğan.
Şunu da soralım. Güya ülkenin doğusuna barış getirilirken ülke batısının hapishaneye, zulümhaneye çevrilmesinin nedir izahı? Batısı dediğimiz iktidara muhalif olanlar ki sayıları ülke nüfusunun vallahi %60'ından fazlası. Evet, bir avuç PKK'lı eşkıya sözde barış adına devlet kimliği yere serilerek kucaklanırken onlarca milyon insana terörist muamelesi yapılıyor. Yaşananlar yani tablo bunlar iken hangi devlet adamlığı, hangi akıl, hangi sağduyu katil Apo ile kucaklaşmaya kardeşlik ve barış arayışı diyor? Hadise Bahçeli'nin Truva atı yapılıp yeni bir iktidar oyununun oynanması ve Amerika'nın ümmete dayalı federasyon projesinin hayata geçirilmeye çalışılmasıdır. Ancak doğruya doğru Abdullah Öcalan bir konuda haklı. O ne derseniz Devlet Bahçeli hakikaten Türk siyaseti ve devletine 100 yılda monte edilen biri ki yaptıkları ortada. Sadece Türkiye'nin milli direnci olan Milliyetçi Hareket Partisi ile ülkücüleri bitirmedi, hadımlaştırmadı. Sadece yeni bir milli kimlik tanımı yapılmalı değil, Türklüğü çöpe atmadı. Aynı zamanda Milli Üniter Atatürk Cumhuriyeti'nin tasfiyesine de öncülük ediyor. Zaten öyle olduğu için yani 100 yıllık rövanşın alınmasına öncülük ettiği için Abdullah Öcalan onu Atatürk'ten sonra gelen en büyük lider olarak ilan ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki tavrına gelince onlar da yanlıştalar. Hem Özgür Özel hem Ekrem İmamoğlu popülizm yani konjonktür siyaseti yapıyor. DEM Parti yarın işimize yarayabilir diye düşünüyorlar ancak hata yapıyorlar. Apo işkıyası Bahçeli'yi 100 yılın devlet adamı ilan ederken Özgür Özel ile İmamoğlu hala rüya aleminde. Irkçı Kürtler yani PKK dünyası emin adımlarla 100 yıllık rüyasına hedefine yürürken kim takar Cumhuriyet Halk Partisi ve İmamoğlu'nun siyasi hedeflerini? Anlayamadığım PKK güruhu denilenlerin tamamının oyu %8 iken bu şekilde baş tacı edilmeleri. İşte CHP tam 15 yıldır PKK ekseninde siyaset yapıyor, PKK'ya katil demiyor, karşısına almıyor. Öyle olduğu için de toplumun genelinde hala CHP'ye kuşku duyuluyor, güven eksikliği var. İlaveten son olay barış çubuğu değil, sarayın iktidar oyunu yani al gülüm ver gülüm takasıdır. Maalesef CHP'nin 40 yıldır bir PKK politikası olmadı ki Cumhuriyeti kuran parti bu konuda net olmalı, dik olmalı.